yirmi dokuzuncu mektup yedinci kısımda geçen takvayı hakiki ise gurur ve enaniyetle içtima edemiyor vecizesini nasıl anlayabiliriz?
Tabi burada üstadımız bu meseleyi anlatırken, yani bu cümlenin geçtiği yeri anlatırken çok acayip bir şeyden anlatıyor. Yani İslamiyet'le Hristiyanlığın farkını anlatıyor. Şimdi Hristiyanlar, Hristiyanlar kendi din adamlarını, din adamlarını Hazreti İsa Aleyhisselam'ın vekili olarak kabul ettikleri için yirmi dokuzuncu mektup yedinci kısım zaten bu ifadenin geçtiği İşarat-ı Seb'a var. E, kabul ettiği için onlar yüksek makamda olsalar da o Hazreti İsa Aleyhisselam'ın, yani Hazreti İsa Aleyhisselam'ı Allah'ın oğlu kabul ediyorlar. Ben de onun vekiliyim. Dolayısıyla dünyadaki en yüksek makam zaten onlara verilen manevi makamdan. Yanlış bir şey bu. O manevi makam ne zaten düşük kalıyor. Onların enaniyetini ondan sonra bu manadaki şeyi rencide etmiyor. Yani sıkıntı oluşturmuyor onların nezdinde. Adam dünyanın en yüksek makamda da olsa zaten ona verilen manevi makamın yanında hiçtir. Onun için onların en yüksek makamdaki insanları, ki Üstadımız burada Amerika Cumhurbaşkanı Wilson'u misal veriyor ve İngiliz Başbakanı Lloyd George diyor mesela. Mutasip dindarlar ve onların e, manevi makamdan gelen o yüksek makamlarına göre bu da onlara daha düşük geldiği için enaniyet, gurur, kibir gibi şeyler onların e, ayaklarının topuna yerleşmez diyor Üstadımız. Ama İslamiyet tevhid hakiki dinidir ki diyor, vasıtaları, esbapları iskat ediyor, enaniyeti kırıyor. Yani sen Allah yapıyor işi, sen sadece orada duruyorsun. Cüz-i iradenin üssül esası ne diyor? Meylandır diyor. Cüz-i ihtiyari, cüz-i irade. Sen sadece meylediyorsun. Şu anda biz geldik diyelim mesela. Allah rızası için bu sohbeti yapalım dedik. Sen meylediyorsun. Gerisini yapan Allah'tır. Buraya getiren, hafızanı, konuşmanı neyse yani. Enaniyeti kırıyor, ubudiyeti halisa tesis ediyor. Halis bir ibadet. Her şeyin hakiki maliki Allah'tır. Peki sen burada Cumhurbaşkanısın. Allah, ben Cumhurbaşkanı olsam da yine buranın Cumhurbaşkanı makamı da yine Cenab-ı Hak'tır. Yanlışlar benden, güzellikler Allah'ındır. Dolayısıyla enaniyet kalmıyor. Nefsin rububiyetinden tut, ben yaptım, ben ettim gibi şeylerden tut, ta her nevi rububiyeti batılayı ne yapıyor? Kat ediyor, reddediyor. Yani batıl olan rububiyeti de kat ediyor. Ne güneş bir şey yapabilir. Güneş ne diyor mesela mecusilere?
Benim Allah'ın izniyle dükkanımda ısı var, hararet, ışık var, ziya, şu var, bu var. Ama bir sineğin vücudundaki hayat benim dükkanımda yok diyor. Onu Allah yapar. Dolayısıyla en büyük mecusi, misal diyorum, bu manada güneşe tapma noktasında güneşi iyi bir dinleyebilse kesinlikle mecusilik, mecusilikten vazgeçecek. Niye? Hem kendi rububiyetini kat ediyor İslamiyet, hem de bütün mahlukatın rububiyeti batılasını ne yapıyor? Kat ediyor, kesiyor yani. Bu sır içindir ki havastan bir büyük insan bizde tam dindar olsa, tam dindar olsa enaneti terk etmeye mecbur olur. Enaneti terk etmeyen salabeti diniyeyi ve kısmen de dinini terk eder. Şimdi gelelim tekrar buraya. Takvayı hakiki ise, hakiki takva ise gurur ve enaniyetle içtima edemiyor. Bir Müslüman, bir Müslüman hakiki takvaya girerse gurur ve enaniyeti terk etmek zorunda. Onun için yüksek makamdaki insanlar ya o yüksek makamdaki şeyi kuvveti imanla, bu benim için bir emanettir, bir vasıtadır, bir vesiledir. Ben kesinlikle buranın hakimi değilim deyip gurur ve enaniyetten vazgeçecek. Ta ki hakiki dindar olup hem de o makamda şey yapsın. Yoksa Üstadımız ne diyor? Diyor ki hakiki dindar tam siyasetçi olamaz. Tam siyasetçi hakiki dindar olamaz. Ama var mı yine bunu başarabilen? Elbette vardır. Hem hakiki dindar hem de hakiki idareci. Başarabilenler varsa Hazreti Ebubekir gibi, Hazreti Ömer Efendimiz gibi, ondan sonra Ömer bin Abdülaziz Emevi gibi, Mehdi Abbasi gibi, bazı özel sultanlar gibi mesela vardır muhakkak. Bu mümkündür ama İslamiyet'te maalesef yüksek makamda olanlar enaniyetini ondan sonra kibrini tam terk edemediğinden dolayı bu noktada takvaya tam giremiyor bazı insanlar. Takvayı hakiki ise gurur ve enaniyetle içtima edemiyor. Bu noktadan dikkatli olmak lazım. Aslında burada bir yer var. Ben onu da bir şey yapayım. Şimdi bak mesela burada ne diyor? Müslümanlarda ise öyle makamlara girenler nadiren tam dindar ve salabetli kalırlar. Öyle makama girenler. Çünkü gururu ve enaniyeti bırakamıyorlar. Takvayı hakiki ise gurur ve enaniyetle içtima edemiyor. Müslümanlarda ise öyle makamlara girenler, yüksek makama, devlet makamı, nadiren tam dindar ve salabetli kalırlar. Nadiren. Onun için devlet makamına kalben taraftar olanlar, Kendi şahsi egosunu tatmin etmek için oraya gelmek isteyenler bu manada kaybediyor. Ama kendisi talip değil ama Allah onu tensip etmiştir böyle bir makama. O zaten kalbinde böyle bir şey olmadığından dolayı yine salabet-i diniyesini, takvasını muhafaza edebiliyor. İşte az evvel saydığımız isimler onlar. Böyle bir zaafı varsa makama karşı o makamı elde etmek için çok şeylerden taviz verme durumu Allah muhafaza olabilir.